Arkadaşlar merhabalar. Yaklaşık altı gün sonra on bir Nisan birinci Akademi server'ı açılacak inşallah. Şimdi ben bugün HEPA deneyeceğim. Ama HEPA'nın videolarını parça parça atacağım. Çünkü şu an yeni başlıyorum. Herhangi bir craftlama N P C'sinden ee, şeylere bakabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Assemble View olması lazım. Evet. Şimdi mesela ben HEPA silah basacağım. HEPA silah, HEPA Weapon'ı seçtim buradan. Mesela ben Exceptional Iron Bow basacağım. HEPA Exceptional Iron Bow. Advanced beş tane, Refined sekiz tane, Decoration yedi tane, Connected Iron altı tane diyor. Başka bir şey istiyor mu? İstemiyor. Güzel. O zaman şimdi Inostes'teki High Class itemleri Narki'de kıracağım. Elimde de bir yirmi sekiz'en para var. Şunu da sekize sallayacağım fazladan. Bu arada çitin yedilerimi dizdim. Ee, biraz fark yarasın diye. Şunları da basarım belki. Evet. Inostes'te biraz olması lazım. HEPA. Şimdi beş, sekiz, yedi, dört, altı. Tamam. Yani bunu şöyle kodlayacak olursak A, C, D, R. Tamam. A, C, D, R şeklinde dört, beş, altı şey, e, dört, beş, altı, yedi, sekiz. A, C, D, R, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi hemen şuraya geldim. Şurada olması lazım. Evet. A, C, D, R. Şu şekilde. Şöyle beş, altı, yedi, sekiz olacak şekilde. Şimdi çalışmalara başlayacağım. Ee, daha sonra pazardan bir de fiyatlarına bakacağım arkadaşlar. Bunları şuraya indirelim. Pazardan fiyatlarına bakacağım. Eğer gücüm yeterse pazardan da çekeceğim bunlardan. Yani ben şöyle bir üç tane falan çıkarmayı düşünüyorum. Piyasasına bakacağım. Mesela şurada satan arkadaşımız varmış. bir nokta dokuz diyor. Şu biraz pahalı.
Onun dışında diğerleri uygun gibi. Evet. Şimdi videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Narki'de item kıracağım. Onun videosunu çekmek çok mantıklı değil. Hepas Exceptional Iron Bow deneyeceğiz. Elimizdeki Exceptional Iron Bow'dan kurtulup yerine Hepa X koyacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Arkadaşlar kırma işlemi bitti. Şöyle görüldüğü gibi beş tane Refined Gem attı. Çok iyi bence. Yani şunlara nazaran. Şunlar zaten yüz K falan. Ama şu iki M falan galiba. Ee, bir de bunun yanında o diğer kare gibi olan taşlı. Ee, bu arada yan çarlarımın ledlerinde trine varmış. Bay pazarına sattım. elli sekiz M'den iki tane. Şöyle yüz elli dörtten param oldu. Şimdi birazdan C Z'ye gideceğim. Stone Golem'lerden Exceptional Iron Bow çıkaracağım arkadaşlar. dört beş tane. Sonra o dört beş tane Exceptional Iron Bow'a yetecek kadar şu malzemelerden ayarlayıp tekrar geliyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi C Z'ye geldim. Bu arada şöyle takıları da biraz güncelledim. Emir var, Elf var, Old Kurs var, Elf Metal var, Silver var, Çitin yedi set var, Exceptional İ B Rebirth bir. Orta halli bir çar oldu. Ama şu an benim amacım Exceptional İ B toplamak. yüz elli dörtten paramız var. Bir miktar HEPA malzememiz var ama yeterli değil. Ya, e, benim şu an hedefim beş tane denemek. beş tane HEPA Exceptional İ B denemesi yapacağım. E, şuradan şimdi ayarımı yapıyorum. Looting Option. Weapon diyeceğim. Armor'u kapatacağım. Priest, Mage ve Warrior Weapon'ı kapattım. Şuraya bir dedim. Apply, Save. Bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar kapatıp bunu tekrar açıp şöyle bir kere daha yapmanız gerekiyor. Çünkü kabul etmiyor bazen. Şimdi looting ayarlarımızı yaptık. Hemen çok uzatmadan şuradan HEPA nerede kasılır? HEPA İ B en hızlı golemde kasılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yüzde üçlük bir draw var. Bunu deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Burası gerçekten bayağı sıkıntılı. Sürekli gelip gidiyorlar. Ee, şu an C R saati olduğu için biraz yoğun. C R'nin ödülleri de harika bu arada. Blizzard Box, Event Box ve Fun Point gayet güzel. Ee, dört tane Exceptional Iron Bow düşürdüm. üç slot dolu. Bizim karuslar var, kasıyorlar. Kalabalık olduğu için ee, buradaki farm videosunu hızlandıracağım. Şimdi malzemeleri toplamaya geçiyorum. HEPA deniyoruz. Bakalım başarılı olacak mıyız?
Arkadaşlar, e, yüz elli dört M param vardı. elli M falan, e, şeye harcadım galiba. Şöyle bir bakayım kabataslak. Evet, iki milyon, üç milyon, on dört milyon, yirmi milyon, bir buçuk, yedi yüz falan filan. İşte yüz elli dört M vardı. E, şunları tamamladım. Şimdi geldim. Shozin, Shozin beyefendinin karşısına geçelim. Şimdi bu adam bize böyle hareket yapıyor. Biz de bu adama böyle aynısından yapalım. Eyvallah. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Birinciyi deneyelim arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz. Ya nasip. Birinci gitti. Eline sağlık oldu. İkinciyi deniyoruz. beş, altı. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. sekiz. Bunu da attık abi. Şöyle bastık. Çat. Bu da gitti. beş. Paraya üzülmüyorum da emeğime üzülüyorum ya. Vallahi böyle çatır çatır gidiyor ya. Bu da gidecek büyük ihtimal. Ne oldu? Wrong materyal dedi. Neden? beş, altı, yedi, sekiz. Bir de bunu koyduk. Bu da gitti arkadaşlar. Son bir tane. Yani bu da geçse bile bunu zaten artı basamayız. Bunu da attım. Bu da yandı. Eline sağlık. dörtte dört. Haşat. Acaba benim account'tan bir sıkıntı var. Karakterin isminde mi bir problem var? Yoksa gerçekten de böyle müthiş bir şanssızlık mı var? Bilemiyorum. Yani çok can sıkıcı. Bu kadar şanssızlığın üstüne şunu sekize atsak belki geçer mi? Deneyelim. Bu sekiz olursa Hepa'yı, Shozin'i affedeceğim. Yoksa Shozin'e küfredeceğim. Ağır küfredeceğim Shozin'e. Ee, hemen şuradan bir tane buz çektik. Deneyelim bakalım. Yallah. O da yandı. Eline sağlık. Ee, HEPA basamadık arkadaşlar. Başarısız oldu. Emek verdik ama karşılığını alamadık maalesef. Devam.
California dreaming about you.